Çok kıymetli arkadaşlar, bugün sizlerle hayatımızdaki döngüler hakkında konuşmak istiyorum. Döngüler nedir? İstemediğiniz bazı şartların devamlı tekrar etmesidir. Şimdi kıymetli arkadaşlar bakın, bu mevzuyu ne kadar iyi kavrarsanız o kadar iyi bir şekilde, o kadar kolay bir şekilde içinizdeki düğümleri çözebilirsiniz. Ve düğümler çözüldükçe hayatınıza da kolaylıkların, güzelliklerin girmesi de o kadar rahat bir şekilde gerçekleşir. Mevzuya kıymetli arkadaşlar girmeden evvel bakın Rabia'tül Adeviyye Hazretlerinden bahsetmek istiyorum. Hatırladığım kadarıyla kendisi 11. yüzyılda yaşamış bir tasavvuf ehli, bir annemiz diyelim, bir hanım zat ve hayatında kıymetli arkadaşlar bakın insanlara tasavvufi açıdan yol göstermiş. Onların manevi dünyalarını, manevi hallerini nasıl değiştirebileceklerini göstermiş. Ve o devirde, bu devirde olduğu gibi o devirde de aynı şekilde insanlar hayatlarında mücadeleler veriyorlar. Hayatlarını belli bir şekilde güzelleştirmeye, düzeltmeye, bazı şeylere sahip olmaya çalışıyorlar kıymetli arkadaşlar. Ve bakın öğrencileri de, yani Rabia'tül Adeviyye Hazretleri'nin talebeleri de aynı şekilde kendilerini gerçekleştirmek, iç dünyalarını hizaya getirmek, manen gelişmek için kendilerinden eğitim alıyorlar ve nasihat ediyor onlara. Terbiyesi işte dış dünyada aradığınızı içinizde gerçekleştirmeniz gerekiyor. İçinizde aramanız ve bulmanız gerekiyor diye devamlı nasihatta bulunuyor. Ve öğrencilerinin büyük bir kısmının da bunu anlama konusunda sıkıntı yaşadığından dolayı onlara bir gün ders vermeye karar veriyor kıymetli arkadaşlar. Bir gün işte artık tekke diyelim veya medrese diyelim, onların işte ilim meclisinin olduğu yerin önünde, içinde değil önünde, yol üstünde, kalabalığın olduğu, insanların gelip geçtiği yerde bir şeyler aramaya başlıyor. Ama ders saati gelmesine rağmen girmiyor içeriye ve öğrencileri tabii merak ediyorlar. Bir bakıyorlar ki yolda bir şey aradığını görüyorlar onun ve yardım etmek istiyorlar. Acaba niye arıyor, ne arıyor? Varıyorlar yanına, efendim yardım edelim. Herhalde bir şey kaybettiniz diyor. Evet diyor, bir şey kaybettim. Onu şu an burada arıyorum diyor ve işine devam bakıyor. Bu sefer soruyorlar, merak ediyorlar, birbirlerine bakıyorlar. Ne arıyorsunuz? Ne kaybettiniz? Çok güzel bir soru diyor. Aradığınız şeyi tabii önce bilmeniz lazım diyor. Yoksa bu aramanın faydası yok diyor. Diyor ki ben bir iğne kaybettim. O iğneyi arıyorum şu an burada diyor. Bu sefer talebeleri büyük bir ihtimalle Kızlardı bunlar diye tahmin ediyorum. Talebeleri birbirlerine bakıyorlar ve biz de o zaman size yardım edelim diyorlar madem öyleyse. Olur, yardım edin diyor o da. Sonra dakikalar, belki saatlerce o yolda o iğneyi aramaya devam ediyorlar. Ama hiçbir yerde iğnenin çıkmadığını görünce ve o kalabalığın da oradan devamlı geçip toz duman ettiği için her yeri, talebeleri diyor ki artık kendisine söyleyelim. Büyük bir ihtimalle iğne burada kaybolmamıştır. Kaybolduysa bile bulunması namümkündür, mümkün değildir diye söylemeye cesaret edip karar veriyorlar. Ve diyorlar kendisine işte efendim acaba burada kaybolmamış olma ihtimali var mı? O da evet diyor, doğru söylediniz diyor. Ben zaten iğneyi burada kaybetmedim diyor. Ben iğneyi evimde kaybettim diyor. Şu tepedeki gördüğünüz benim evim. Orada kaybettim diyor ve talebeleri birbirlerine öyle bakarken ama diyor burada aramayı tercih ediyorum. Bu yolda aramayı tercih ediyorum. Çünkü burası aydınlık diyor. Burada gözüm görüyor diyor. Sonra talebeleri tabii daha da çok kafaları karışıyor bu konuyla alakalı. Onların o halini görünce, kafalarının karıştığını görünce diyor ki benim burada yaptığım diyor insanların ve birçoğunuzun devamlı yapmış olduğu bir şeyi gösteriyor diyor. Siz diyor hayatınızda güzelliklerin meydana gelmesini istiyorsunuz. Sahip olmak istediğiniz şeyler var. Değişimini yaşamak istediğiniz şeyler var ve hayatla mücadele ediyorsunuz diyor. Ama değişim, bir şeye sahip olma, kendinizi değiştirme, güzelliklere sahip olma, güzelliklerin hayatınıza girmesi dışarıda aramanız, dışarıda mücadele etmenize bağlı değildir diye onlara nasihat ediyor. İçinizde değiştirmeniz gerekiyor diyor. Peki ben diyor niye burada iğneyi yolda arıyorum da evde aramıyorum, asıl kaybettiğim yerde? Çünkü çoğunuzun yaptığı bir şeyi yapıyorum diyor. Çoğunuz diyor asıl içinde uyandıramadığı, içinde kaybetmiş olduğu, içinde henüz vakıf olmadığı bir duyguyu, bir hali dışarıda aradığından dolayı ben de sizin gibi yapıyorum. Çünkü sizin için dışarıda aramak, hayatla mücadele etmek kolay geliyor. Gözünüz gördüğü için, elleriniz tuttuğu için. Eve, o karanlık eve, içeride lamba yanmıyor. O karanlık eve girdiğinizde o karanlıkta iğneyi aramaya başlasanız bulursunuz. Çünkü orada kayboldu. Ama o eve girdiğinizde, aydınlık bir yerden karanlık bir yere girdiğinizde elbette gözleriniz o karanlığa önce bir alışması lazım. İçinize yönelmeye başladığınızda o içe yönelme halini önce bir alışkanlık haline getirmeniz lazım. Kendinizle baş başa olduğunuzda uyanan duygular, Geçmişe takılan hatıralar canlandığında önce bir onlarla baş edebilmeyi, o karanlıkta onları hissedebilmeyi başarmanız lazım. Ve birçoğunuz da bundan vazgeçiyor. Neden? Çünkü karanlıkta aramak istemiyor diyor. Bu şekilde Rabia'tül Adeviyye Hazretleri. Ve onlara orada bakın arkadaşlar öyle mükemmel bir ders veriyor ki bu ders günümüze kadar ulaşmış. Ve günümüzde de aynı şekilde geçerli kıymetli arkadaşlar. Biz de bugün aynısını yapıyoruz. Hayatımızda yürümeyen, istediğimiz gibi hal almayan ne varsa onlarla mücadeleye giriyoruz. Onları değiştirmek için mücadeleler veriyoruz. Yoruluyoruz. Ve devamlı bir uğraşı içerisinde ama bu kadar uğraşıya rağmen, yorulmaya rağmen farklılık yok. İstediğimiz doğrultuda bir netice yok. Bunun bir nedeni var kıymetli arkadaşlar. Bunun nedeni hayatımızda karşılaşmış olduğumuz neticeler bizim vermiş olduğumuz mücadeleler neticesinde dolayısıyla değil, daha ziyade manen olarak devşirmiş olmuş olduğumuz, hissetmiş olduğumuz duyguların ve düşüncelerin yansıtması. Temeli orada. Bakın, hiçbir şey yapmayacaksınız demiyorum. Hiç gayret göstermeyeceksiniz demiyorum. Ama gayretinizin bir netice vermesi önce iç dünyanızda değişiklikler, iç dünyanızda bazı tıkanıklıkları, blokajları ortadan kaldırmanızın gerekliliğini burada vurgulamak istiyorum kıymetli arkadaşlar. Bakın bunun çok bariz örneklerinden bir tanesini ben size vereyim. Bu benim Alman öğrencilerimden bir tanesiydi. Bundan birkaç sene evvel. Kendisine bu mevzuyu izah ettikten sonra şu sıkıntıyla gelmişti evvellikle. Onu bir izah edelim. Şu sıkıntıyla gelmişti. Hayatında ilişkileri konusunda devamlı sıkıntı yaşıyor. Bir patronu var. Bir kadın patron ve devamlı baskı uyguluyor. Aynı zamanda ilişkilerinde devamlı farklı insanlar girse bile hayatına, devamlı ilişkilerinde hep otoriter sahibi, hep kendisini ezmeye çalışan kişilerle bir araya geldiğini ve nedense devamlı özellikle kendisi erkek, özellikle kadınlarla olan ilişkilerinde devamlı bir döngü içerisinde olduğundan bahsederek geldi eğitimlere. Ben mevzuyu tahmin ettiğim bir konu vardı. Gerçekten de öyle çıktı. O da şu ki küçüklüğünde yetişirken bakın annesi ona çok otoriter bir rol, bir tavır sergilemiş. Birkaç kardeşmiş bunlar. Kalabalık bir aile. Ve bu otoriter tavrı nedeniyle annesinin, kıymetli arkadaşlar, bu arkadaşın zihninde özellikle kadınlarla alakalı işte bir takım inanç esasları, bir takım tıkanıklıklar, bir takım kabul edemediği hatıralar, tecrübeler yatıyor. Ve kıymetli arkadaşlar bakın, bunlara vakıf oldukça, bu blokajları ortadan kaldırdıkça hayatı kendiliğinden değişti. Yani gerçekten kendiliğinden değişti. Patronu değişti. Birinci sırada patronu değişti. Onun yerine Ekibin bir parçasıymış gibi davranan, herkesi destekleyen bir patron geldi. Ondan sonra ilişkisi bozuldu ve aylar sonra asıl kendisini destekleyen ve işte bir erkeği daha başarılı yapan ve onun da kendisine destek olabileceği bir kişiyi hayatına çekti kıymetli arkadaşlar. Yaptığı şey, bakın vizyon geliştirmek diyoruz, teşekkür etmek, şükür duygusunu uyandırmak diyoruz ya. Onların aktifleşebilmesi için blokajları ortadan kaldırdı. O da neydi? Geçmişiyle alakalı yapmış olduğu tecrübelere karşı rıza göstermeye başlaması. Almanca buna acceptance diyoruz. İngilizcesi acceptance biliyorsunuz büyük bir ihtimalle. Ve bakın rıza burada insanın halini değiştirmesi için bir anahtardır. Rıza duygusu bakın uyandırılamadığı sürece bir insan rıza gösteremediği bir şey varsa hayatında, geçmişiyle alakalı olsun, devamlı onlarla imtihan olunur kıymetli arkadaşlar. Devamlı o rıza gösteremediği, direniş gösterdiği düşüncelerine, inanç esaslarına neye artık direniş gösteriyorsa onlar devamlı hayatında hiç beklemediği bir yerden karşısına çıkar. Ta ki o direniş kırılana kadar. Kıymetli arkadaşlar bakın hayat ondan dolayı çok güzel. Çünkü hayat devamlı, insan bunu tabii bilinçli yaşarsa bir seyri sülûk hali. Sahip olmak istediğiniz bir şeyler varsa hayatınızda bu çok güzel. Bunları boşuna istemiyorsunuz. İstemeniz vesilesiyle manen gelişmeniz çünkü burada hedefleniyor kıymetli arkadaşlar. Ve bakın insanın bir hali vardır. Manevi bir hal. Ayet-i kerimelerde bunlara işaret eder Cenab-ı Hak. O manevi hali yakalayan ve onu koruyan bir insanın devamlı önünde kapılar açılır. Hiç beklemediği bir yerden rızık kapıları açılır kıymetli arkadaşlar. Ve ben şimdi size soruyorum. Düşünün ki siz o manevi hali tutturdunuz. Bilinç seviyenizin yüksek olduğu bir halden bahsediyorum. Tutturdunuz ve hayatınızı yaşıyorsunuz. Bakın nereye yönelirseniz yönelin, önünüzde yol belirecek. Mağazalara girerken otomatik açılan kapılar oluyor ya. Gittiğinizde otomatik olarak kapılar açılacak. Dokunduğunuz bir nevi altına dönüşecek kıymetli arkadaşlar. Yani hiçbir yerde, bakın hiçbir yerde eksik kalmayacaksınız. Bu hal mümkün kıymetli arkadaşlar. Bu hale tutturmanız mümkün. Ve bu her insan için mümkün. Sadece bunun var olduğunu ve insanın içindeki mekanizmayı öğrenmesi gerektiğini anlamamız gerekiyor kıymetli arkadaşlar. O mekanizmayı bir kere öğrendiğinizde bakın her olumsuz gibi gözüken halin bir fırsat olduğunu, bir yansıtma olduğunu anladığınızda kıymetli arkadaşlar bu sefer hayatınızdaki o düğümleri teker teker çözmeye başlayacaksınız.
Hayatımızın düzelmesi kıymetli arkadaşlar dolayısıyla bilinçlenmeye ve farkındalık uyandırmaya bağlı. Ve bakın bu vesileyle Rabia'tül Adeviyye Hazretleri'nin de ismini zikrettik ve onların da ruhlarından istimdad için bu vesileyle bir Fatiha okuyalım. Ve bakın bu konuyu bugün baksanız batılı bilim adamlarının, eğitmenlerin kitaplarını açıp baksanız devamlı karşınıza çıkacak bir konu olduğunu göreceksiniz. Kişisel gelişim sadece kabiliyet geliştirmek, yok efendim bir strateji öğrenmek, yok hitabetinizi geliştirmek. Bu değil. Onların her bireri bakın zaten fıtratınızda mevcut olan bir şey. Dünyaya gelirken korkusuz geliyoruz. Dünyaya geldiğimizde küçük çocukken yaşama hakkımız var mı yok mu? Bir şeyi hak ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Bu gibi konulara takılmıyoruz kıymetli arkadaşlar. Değersiz miyiz yoksa değerli miyiz gibi konulara da takılmıyoruz. Var olmamızla beraber çocukken, bakın çocukken var olmamızla beraber fıtratı İslam üzerine geliyoruz. Büyüdükçe, yaşımız ilerledikçe çevremizin etkisi, işte yetiştirilme tarzımız, birçok sebep sayabiliriz. Bunlar önemli değil. Birçok etken olabilir. Bizi işte bu fıtratımızda bozuyor. Evet, bu neden oluyor diye sorabilirsiniz. Bunun bir hikmeti var. Bunun bir hikmeti var kıymetli arkadaşlar. Bakın, aynı Adem Aleyhisselam'ın yaşadığı gibi bizim de bu dalalet ve fetret devrini her insan hayatında yaşadığı kesindir. Asıl önemli olan bunun farkına vararak o dalalet ve fetret devrine son vermektir kıymetli arkadaşlar. Ve bunun da ancak ve ancak bir kişinin kendisine gelmesi, kendisini daha iyi tanıması, kendisini bilmesine bağlıdır. Bakın o şekilde buyuruluyor. Hadis-i şerif olduğunu biliyorum. Belki de Hazreti Ali Efendimizin sözüdür. Buyuruyor, kendini bilen Rabbini bilir. Dolayısıyla kendisini kabul eden, kendisini seven, kendisine rıza gösteren de Rabbine rıza gösterir. Ve netice itibariyle Rabbine rıza gösteren, Rabbini seven, Rabbine güvenen bir insanın da daima önünde kapılar açılır kıymetli arkadaşlar. Kısmet kapıları diyoruz. Onlar teker teker açılır ve siz sadece bir şeyi istemenize, şükretmenize ve ondan sonra o hale teslim olmanıza bakar. Ondan sonra gerisi kolay kıymetli arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.